Evet arkadaşlar, şimdi karakterlerimi göstereceğim. Haydut Colt ve normal Colt var. Bir de Ejderha Jesse ve normal Jesse'miz var. Geri kalanlar böyle. Şimdi Brock'la oynayacağım. Siz ne yazarsanız onunla oynayacağım. Başlatıyorum. Ama görecekler. Sonra şöyle kutu kıralım arkadaşlar. Bizim ki var. Gel la buraya. Evet arkadaşlar, burada kötüler var. Ben oh, çok can götürdü. Dev doğdu. Kaç kaç. Arkadaşlar bu arada kanala abone kaç abone olacağınızı söylüyorum. dört yüz abone istiyorum. dört yüz. Ciddiyim. Ciddiyim, dört yüz istiyorum. Ciddiyim. Şimdi savaşa başlayalım. Oo, Brock, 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 Brock. Ölme be. Arkadaşlar yenildik. Yenildik. Neyse bari. Neyse. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Neyse arkadaşlar, Defne'ye dedim. Arkamda beni izliyormuş. Şimdi hmm, ben Kar'la oynayacağım. En sevdiğim karakter Kar. Çok sevdiğim bir karakter bu arada arkadaşlar. Abi ya çok kötü ya. Elim falan gözüküyor oynarken. Evet arkadaşlar. Aa, bana çok yakın olan karakter var yanımda. Bu bana çok yakın kupalarda. Yakında onu alacağım. O karakteri alacağım arkadaşlar. Kazanırsam çok olacağım. Kupa. Yolundan ilerliyorum. Hoppala aldık. Evet arkadaşlar. Oo, benimki var ya, çılgın şeyler. Çılgın şeyler, çılgın şeyler. Öldü mü? Direkt saldırı vuramıyorum. Hoppala patladı. Öldü. Daryl. Gelme. Gelme gelme. Deve orada kapışıyor. Ben de ona yardım edeceğim deve. Hadi. Oo, bu yanlışlıkla vurdum deve. Ve arkadaşlar kazandık.
Ya ben de ben de çekmek.
Evet arkadaşlar, kazandık. Ri, Rini var yanımda. Benim adım bu. Tıkar. yirmi dört. Oo. Öf, öf, öf. Öf, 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 öf. Arkadaşlar inanamıyorum. İlk defa bu kadar çıktı. Oha. Şimdi nasıl gelin böyle geç. De, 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 de. Evet. Penny ile oynayacağım. En sevdiğim karakter Penny. Şimdi sizde hangi karakter var? En sevdiğiniz karakterinizi söyleyeyim. Bende Penny var. Benim en sevdiğim karakter Penny. Aa, yanımda prenses var. Şöyle bir vurdum. İki vurdum. O duyduğunuz ses annemin sesiydi yalnız. Bitince haber ver dedi. Video bitince haber ver dedi. Arkadaşlar, Poco, Poco, Poco. Poco, ben seni öldüremem. Poco, sen beni çok öldürüyorsun Poco. Poco ya kendini gaza öldürdü ya. Bu nasıl bir rakip ya? Kendini gaza ne öldürmek ne ya? Siz hiç kendinizi gaza öldürmeyin. Çok kötü bir şey. Yenilebiliyorsunuz. İnşallah öldürmüyorsunuz, hep kazanıyorsunuz. Bakın kupa yolunda demin yanımdaki karakter çok az kaldı. Sonra bol kazanacakmışım. Bunu, he tamam. Ama mega kutudan çok güzel şeyler çıkıyor diyorlar. Yani ben de Barley çıktı. Bull çıktı. Mega kutudan Kar çıktı. Poco çıktı. Bunların hepsi çıktı. Da Brock ayrı bir şeyden çıktı. Brock nereden çıktığını söylüyorum arkadaşlar. Buradan çıktı Brock. Ben daha on beş kupalardayım. Hiç kimse beni yenemez. Çünkü ben yenilmezim. Üzülmem de üzülmem. En sevdiğim karakteri alacağım da alacağım. En sevdiğim karakteri alacağım. Arkadaşlar azıcık sesini açıyorum. Evet arkadaşlar, açtım.
Arkadaşlar. Yani yanımda Daryl var. Aa kaç kaç kaç. Nani. Nani sen nesin? Nani sen nesin? Nani öldürdüm. Arkadaşlar gördünüz mü? Nani öldürdüm. İnşallah görmüşsünüzdür. Çünkü Nani öldürdüm. Bu Rosa'yla Nani öldürdüm. Gel şu, şu Nani'ye bir saldıracağım. Arkadaşlar canım az, kaçıyorum. Arkadaşım öldü. Ya Defne yapma, böyle yapma.
Hayır, şu anda yeşil bir karakter galiba.
Evet, orada dönüyor. Evet, takım arkadaş geldi, gel. Gel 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 gel. Kaç kişi kaldı? Üç kişi kalmış arkadaşlar. İşimiz kolay arkadaşlar. Var ya ben büyüyüp saldıracağım. Çünkü büyüme bunda daha da güçlü. Kaç. Rosa'yım falan filan da. Yani böyle de olmaz. Arkadaşlar yine yenildik, gördünüz mü? Bu arada kendimi göstereceğim. Benim adım Ege. Benim adım Ege. Yenildik Rosa'yla.
Kazandığınız zannediyorum.
Ama Nani öldürdük. Kolay Defne. Nani öldürdük Rosa'yla. Arkadaşlar bir tık da ilerlersek kupa, kupa yolunda bunu alacağız. Sonraki defa. Evet bakıyorum. Yok. Bir şey yok. Arkadaşım vardır diye düşündüm ama çünkü Ömer abi. Ömer abi var mıdır diye düşündüm. Ömer abi benim arkadaşım. <laughs> Ya gülme. Şurada video çekiyor değil mi? <laughs> Arkadaşlar bakın Rosa. Birazdan şarkısını da çekeceğim bunların. Hatta Minecraft şarkısı. Şaka. Minecraft değil. Burası. Evet. Bakıyoruz. Ben hmm. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Size bir şey diyeceğim. dört yüz abone istiyorum. Bay bay.